Parametre alan, geriye de değer döndüren fonksiyon. Az önce de söylediğim gibi en çok kullanılan fonksiyon türü diyebiliriz. Birinci fonksiyon türü de dördüncü fonksiyon türü de diğerlerine nazaran daha fazla kullanılmaktadır. Çünkü biz hem değer verip hem de değeri geri almak isteriz çoğu zaman. Yani orada bir işlem gerçekleştireceğiz. O işlem sonucunda geri çağıracağız. Programımızın içinde, void loop'un içinde kullanacağız. Şu anki kısım o. Son fonksiyon örneğimizde fonksiyona hem değer gönderilir hem de fonksiyon programımıza geri o değeri bize yollar. Geriye değer döndürdüğü için yine void olarak kullanmayacağız. Yine return komutu olmak zorunda. Kullanılışı ilk kısım int fonksiyon adı, int birinci parametre, int ikinci parametre diye devam ediyor. Int fonksiyon adı, birinci parametre, ikinci parametre, n'inci parametre ve kodlar şeklinde. Void loop'un içinde çağırmak için de yine bir değişken ismi bulmak zorundayız. Int çağır gibi. Fonksiyonun adı, birinci değer, ikinci değer, kaç tane değer kullanmışsak. İsterseniz bunu bir program örneğinde görelim. Void setup kısmını biliyorsunuz. Pin modu dördüncü bacağı buton olarak, giriş olarak belirledim. Seri haberleşmeyi çalıştırdım. Toplam diye bir fonksiyon oluşturdum. Int değer 1, int değer 2 diye iki tane integer sayıyı, değişkeni tanımladım burada. Çünkü aşağıda vereceğim değerler integer mi, float mı, string mi, bool mu onu tanımlıyoruz. Daha sonra değer 1 ile değer 2'yi topladım. Return toplam dedim. Az önceki hatam şuydu. Bunu büyük harfle yazmışım. Büyük harfle yazarsam hata olur. Bu return toplam dediğim şey şuradaki kısımla aynı olacak. Yani return toplam şununla aynı olmak zorunda. Buradaki fonksiyon ismi de şurayla aynı olmak zorunda. En önemli kısım bu. Return toplamla geri döndürüyorum. Daha sonra void loop'un içinde, yani sonsuz döngümüzün içinde butona basıldıysa eğer seri ekranda toplam fonksiyonun içine git. Toplam fonksiyonun içine birinci değeri 14, ikinci değeri de 18 olarak belirle ve çıkışı bana söyle, seri ekrandan yazalım. Buraya 14, buraya da 18 rakamını eklersek buradan da çıkışı yazdırıyoruz. Bakalım gerçekten de yapabiliyor muyuz? Şu şeyler dursun.
Void setup'ın içinde ne vardı arkadaşlar? Pin modda biz buton olarak tanımlayalım yine. Tembellik yapmayalım. Butonu da yukarıda şurada define olarak tanımlayalım. Dördüncü bacağı alalım. Seri haberleşmeyi çalıştırıyorum. Daha sonra burada butona basıldıysa diyoruz. Butona basıldıysa if butonu okuyorum. Buton eşit eşit 1 olduysa ne yapacak? Direkt seri ekranda bize toplamı gösterecek, değil mi? Serial println işlem diyelim biz bunu. Her zaman toplam toplam. Çünkü başka işlemler de yapıyoruz biz. İşlem sayımız birisi 40 olsun, birisi 60 olsun. 40'a 60. İşlemden 40 ile 60 rakamını gönderdik. Tabi bir de artık neyimiz kaldı? Fonksiyonumuz kaldı. Fonksiyonumun adı ne olacak? İşlem olmak zorunda. Çünkü ben buraya işlem yazdım. İşlem int sayı 1. Sayı 1 yaz kullandık. Başka bir şey yapalım. Int değer 1. Int değer 2. Bir tane değer 1 ve değer 2 diye tanımladım arkadaşlar. Şunları. Integer formunda. Daha sonra fonksiyonumuzun süslü parantezini açtık. Şurada da kapatmasını verelim. Ne yapalım? Int sonuç eşittir değer 1 artı değer 2 diyelim. Return sonuç. Return sonuç dedim. Burada işlemlerimiz bitti. Ama şurada bir tane fazladan süslü parantez olmuş. O süslü parantezi kapattım. Çünkü void loop'un süslü parantezi burada. Integer'ın, yani şu fonksiyonunkini burada, şu if'inki burada, void setup'ınki burada. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. İşlemin sonucu bana seri ekranda yazdırması lazım. Bakalım yapıyor mu? Şunu bir durduralım. Ctrl V diyelim.
Simülasyonu başlat diyelim. Temizle. Bakın sürekli 100 yazdı. Yine aynı hata. Yani üçüncü kez aynı hataya düşer mi bir insan? Düşüyor. Delay 300 deyip buton gecikmesini verelim. Bakın 40 ile 60 rakamını artık yazdırdım. Şimdi az önce Ozan'ın söylediği işlemleri bir de burada deneyelim. Yapabiliyor muyuz? Ne oldu? Değer 1 çarpı 0,4. 0,4 demek %40 demek. Niye 0,4'te çarpıyorsunuz diye soran onuz olmadı ama %40 manasına gelmektedir. Yani 40 bölü 100'den geliyor aslında, değil mi? O da 0,4 rakamına karşılık gelmekte. 1 çarpı da 60 o. Daha sonra değer 2 çarpı 0,6. Bunlar değer 1 yerine vize olsun. Değer 2 yerine de final olsun. Güzel olmaz mı? Final artık nerede kullanılıyorsa mor yandı. Onu 2 L'li yazmak zorundayız. Final çarpı 0,6 dedik. Herhangi bir sıkıntı yok. Diyelim ki bu kimin notu olsun? Ozan'ın notu olsun. Bakın vizesini 80 giriyorum. Finalini 20 aldı kaldı. Bak olaya bak. Değer 1 kaldı diyor. Şurada mı? Ha evet. Harika. Şuraya da vize yazmak zorundayız. Teşekkürler. Buraya da vize yazdık. Buraya da final yazdık. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Başlatalım. 80'e 20. Temizle. 44. Kalıyor. Maalesef kalıyor. Doğru mu acaba 44? 8 kere 4 32. 6 kere 2 12. 32, 12 daha 44 doğru. Bize geriye değer döndürdü. Şimdi daha da değişik işlemler yapabilir miyiz? Yaparız. Yani şunları da biz elimizde girebiliriz yani. Yapamaz mıyız? Yaparız yani. Niye yapamayalım? Bak şimdi. Farklı bir uygulama yapalım şimdi. Bir tane arttırma butonumuz olsun. Digital read. Buton 2 arttırma işini yapsın. Eşit eşit 1 ise. Bu sayı 1'i arttırsın. 10'un arttırsın.
Sayı 1 eşittir sayı 1 artı 10 işlemi yapsın. Tabii buton gecikmesini koymazsak olmaz değil mi? Delay 300 milisaniye. Tabii bu sayının sınırları ne? Sayının sınırları sayı, şöyle yapalım. If sayı büyük eşit 100 olduğunda, sayı 100'ü geçtiğinde yani 100 rakamı 100'de kalsın. Tamam. Bu arttırıyor şu an. Aynı işlemin buton 3 azaltmasını yapsın. Bu sefer de sayı küçük eşit 0 olduğunda sayı 0'da kalsın. Yani minimum notu 0 olsun. Burada sayı değil bu sayı 1. Değil mi? Burada aynı. Sayı 1. Sayı 1 oldu hepsi. Şimdi bu sayı 1 integer olarak tanımlayacağımız bir kısım. Int sayı 1 eşittir. İlk başta 0 olarak gelsin. Bu sayı 1 sadece şu an vizeyi değiştirelim. Ben size vize örneğini vereyim. Sayı 1'i ben kendim değiştireyim. Final 20 olarak kalsın. Veya 50 olarak 6 kere 5 30. Hep 50 olarak kalsın. Bakalım. Buton 3'ü ve buton 2'yi tanımlamadım diyor. Doğru, tanımlamadım. Define buton 2 5'e bağlansın. Define buton 3 6'ya bağlansın. Bunların da giriş olduğunu belirtelim bir. Buton 2, buton 3. Başlat simülasyonu. 30 geldi çünkü sayı 1'in içinde şu an 0 var. Diğer butonlarımızı bağlayalım. Bir görelim bakalım ben vizeyi arttırıp azaltabiliyor muyum? 10K, 10K, kırmızı, kırmızı. Bu arkadaşa dedik ki 5.
Bu arkadaşa dedik ki 6. Değil mi? 5 ile 6. Simülasyonu başlat. Keşke onları da yazdırsaydık yani. Şu an göremeyeceğim ben içinde kaç var. Yani ben buton 1'e bastığım an sayıyı arttırdı. Burada seri ekranda bir sayıyı göreyim ya. Olmaz mı? Serial print diyelim başta. Sayıyı bize sayı da değil arkadaş. Daha sonra serial print ln diyelim artık. Bir alt satıra geçsin. Sayı 1'i bir göster. Yani arttırma da bir yapacak bu işi. Azaltma da bir yapacak. Olur değil mi? Bence olur. Vize 10, vize 20, vize 30, vize 40, vize 50. Güzel. O zaman simülasyonu durdur. Bir de şurada butona bastım ya artık benim vize ile finali gösterecek. Burada tekrar ben göstermeden önce şunu bir alayım. Şu arkadaşları bir sileyim. Bura ortalama olsun değil mi? Ortalama. Ln değil, normal. Ortalama eşittir diye gelsin. Bakalım bir. Hop gitti. Sil. Vize 10, 20, 30. Bastım. Ortalama 42. Vizenin içinde şu an 40 oldu. Vize 50 oldu. Hatta 50 olsun. Yeni ortalama 50. Çünkü final hep 50 idi ya. İkisi de 50 ise 50 gelecek. O zaman vizeyi arttıralım. 60, 70, 80, 90, 100. 110 nasıl yaptı ya? 100'e eşitse ha. Tabii 110 yapar ama şu an içinde 100 var. Niye diyeceksiniz? Yazdırmayı öne aldık ya. Bak. Şu an ilk başta sayıyı arttırıyor. Sonra yazdırıyor. Sonra diyor ki 100'den büyükse tekrar 100'e eşitle. 110 yazıyor ama işlem olarak 100'ü kullanacak. 100 çarpı 0,4 40 yapar. Finalden de 5 kere 6. 5 kere 6 30, 70 gelir değil mi? Bak ortalama ne geldi?
Ortalamaya basayım. Ortalama 70. Çünkü 100'ü aldı. Sadece tek sıkıntımız burada şu yazdırma işlemi, şu if kısmını hemen şuraya almam lazım. Aynı şekilde burada yukarıda olması lazım. Yani yazdırmadan hemen önce olması lazım ki bana yanlış şey göstermesin. Tekrar başlattım. Temizledim. Vizeyi arttırıyorum bakın şimdi. Arttır, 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 arttır. 60, 70, 80, 90, 100 oldu. 100. Bak şimdi geçmiyor artık. Gördünüz mü? Şimdi azaltalım. 90, 80, 70, 60. Ortalama görelim. 54. 50'de ortalama görelim. 50. Azaltalım, azaltalım, azaltalım. Sıfıra gidelim. Bakın sıfırın altına da düşmüyor. Çünkü düzelttik yazılımı. Vizeniz 0, finaliniz 50. Ortalamanız 30 düşüyor. Kaldınız. Geçmiş olsun arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Buraya kadar sorusu olan var mı? Anlamışsınızdır inşallah. Benim için zevkli bir dersti. Güzel. Anladıysanız ne mutlu bana. Şimdi gelelim. Geçen haftanın ödeviyle başlayalım. Bu haftanın ödevi ne olacak ona gelelim. Şimdi arkadaşlar şu dakika itibariyle bana herhangi bir ödev göndermeyin geçen hafta için. Geçen haftanın ödevleri artık 16.20 itibariyle bitmiştir. Hatta 4.30 diyelim. 4.30 itibariyle bitmiştir. Bu saatten sonra geçen haftaya dair ödev göndermeyin. Bunları ben alacağım. Kimler yapmış tek tek yazılacak. Ve neler yapılmış. Baştan savmamı bir görelim. Her birine puan vereceğim. Bu hafta içinde fonksiyonlar işledik. 4 çeşit fonksiyon işledim. Bu fonksiyonları iki tanesini, bakın bu sefer arttırıyorum. İki tanesini daha önce yaptığımız uygulamalara veya kendiniz basit bir uygulamaya dönüştürebilirsiniz. Lütfen internetten araştırmayın. İnternetten araştırdığınız kodları da çok net anlıyorum. Bizim işlediğimiz, işlemediğimiz, sizin yapıp yapamayacağınızı anladığım için daha çok bizim yaptığımız uygulamalara uyarlamaya çalışın. Basit olsun, siz yapın. Benim için en önemli kısım sizin yapmanız. Sizin bir şeylere uğraşmanız. Sizin kod yazmaya çalışmanız.
Benim için en önemli kısım bu. İki tane fonksiyon çeşidini 1, 2, 3, 4'ten iki tanesini kendiniz uyarlayıp bana atıyorsunuz. Bu ne zamana kadar geçerli? Bir dahaki hafta ders saatimin bitişine kadar. Yani yine 4.30'a kadar. 4.30'a kadar geçerli bu. Ben bunları düzenleyip size atacağım arkadaşlar bu videoları. Büyük ihtimal hafta sonu yetiştiririm. Birkaç tane konum kaldı. Bir dahaki hafta onları da büyük ihtimal halledip Arduino ile alakalı bütün konuları size işlemiş olacağım. Hocam ödev attığınız kağıtlarda numara ve isim olsun mu? Bende yok da bir daha atalım mı? Konular bitince tekrar yaparız değil mi? Şöyle Hatice, normalde dersimi ben işleyeceğim haftaya. Dersim bitti. Tekrar için kendimiz bir saat belirleriz. Yani sistem ve ders saatinden ayrı bir saatte. Finallerden önce, çünkü bir aya yakın herhalde zamanımız kalacak. Derslerin bitiminden itibaren finallerin arası bir ay. O arada istediğimiz bir zaman tekrar yapabiliriz. Ama şunu istiyorum. Ben tekrar yapmadan önce aranızda anlaşın. Bir hafta, iki hafta sonra yapalım biz bu tekrarı. Ama herkes konusuna çalışsın, dersine çalışsın. O tekrar yaptığım gün bana hocam şurayı anlamadım. Şurayı çalıştım. Şuradaki şu kısmı anlamadım. Burayı çalıştım, hiçbir şey anlamadım. Ama çalışarak gelin ki karşılıklı etkileşim şeklinde geçebilir ders. Bizim için de iyi olur. Siz çalıştıktan sonra tekrar yapalım yani. Bu dersin tekrarı. Ve herkes çalışıp gelsin lütfen. Anlaştık. Başka soru var mı? Tamam. Hocam Cuma'ya kadar paylaşır mısınız bu videoları? Cuma mı? Pazara kadar paylaşırım. Yani Cuma'ya kalmaz. Bu haftaki fonksiyonlardan bahsediyorsun değil mi Tuna? Büyük ihtimal bugün. En geç yarın paylaşmaya çalışacağım. Hatta pazara bile bırakmayı düşünmüyorum. Ama biraz yorucu oluyor tabii. Düzgün bir şey olsun diye uğraşıyorum. Sağını solunu kırpıyorum. İyi ki hata yaptığımız yeri kırpıyorum ki izlerken arkadaşlar da o hatalara düşmesin diye. Ama amacımız iyi bir şey olsun. Hem siz hem de başkaları bu videolardan bilgi edinsin. Amacımız bu. Ne güzel, ne güzel bunlar.
Amacımız size anlatmaya çalışmak zaten. Yani bilgiyi nasıl verdiğimiz önemli değil. Siz alıyorsanız benim için kafidir.